Merhaba arkadaşlar. Ee, D L S iki bin yirmi birde e, nasıl oyuncu geliştirilir bunun hakkında size bilgi vereceğim. Ee, öncelikle e, kariyere giriyoruz arkadaşlar. Buradan örneğin e, seksenlik oyuncu seçiyoruz. Yani misal seksenlik oyuncuyu alalım. Yani kullanacağımdan değil de oyuncuyu nasıl yükseltirim onun için aldım Suarez'i. Evet arkadaşlar.
This big spending team have acquired a new superstar.
Transferimizi gerçekleştirdik Luis Suarez'i. Daha sonra e, arkadaşlar yetenek e, şeye giriyoruz arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi oyuncuyu serbest bırakıyorum arkadaşlar. seksenlik bir oyuncuyu. Neden serbest bırakıyorsunuz diye sorarsanız oyuncu gelişimini e, sağlıyor. Hayatı e, teknik antrenör olarak serbest bırakıyorum arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar e, buradan geliyoruz arkadaşlar, bir saniye. Şöyle arkadaşlar Mbappe'yi mesela teknik diyoruz arkadaşlar. Buradan kullan diyoruz. üç oyuncuyu şu anda geliştirdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle takip ederseniz gördüğünüz üzere oyuncuları geliştiriyor. Ama ben Koulibaly'nin geliştirilmesini istemezdim. Neyse arkadaşlar, bu kadar.